Gidiyoruz.
Tarlamız tapuda 7-8 dönüm ama 10 dönüme kadar çıkabilecek yerlerimiz var. Biraz daha açılısı daha iyi olur. Tarlamızın hemen yanı başında yukarıdan gelen suyumuz var. Dere suyumuz.
Patlak suyu var, patlak. Kaynak suyumuz.
Yukarıda kaynaktan geliyor. Çok güzel. Hemen yanı başında.
Kemal Dede kaynağından.
Aşağıya doğru akıyor. Tarlanın yanı başından.
Şıkır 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 böyle.
Su konusunda hiç sıkıntı çekmezsiniz. Yolumuz var. Gayet düzgün. Aşağı doğru iniyoruz. Yol gayet düzgün. Hiçbir sıkıntı yok. Doğal ortam, yeşillik. Gayet güzel. Rengarenk. Bir de köyün suyunu kullandığı patlaktan gelen
Patlak değil, tabir edilen.
dere var. Patlaktan çıkan su gene tarlamızın alt tarafından geçiyor. Gayet temiz bir su, içilebilir şekilde. Bu da tarlamızın alt kısmından doğru gidiyor. Çok güzel. Bu su içilebilir bir su. Yol da üst tarafta. Tarlamızın yolu buradan giriyor. Yol gayet temiz, düzgün. Hiçbir sıkıntımız yok.
Alan pişman olmaz.